Batı Afrika ülkesi Gambiya'da 22 yıllık Yahya Jammeh iktidarı resmen sona erdi. Perşembe günü düzenlenen devlet başkanlığı seçiminde rakibi Adama Barrow'un gerisinde kalan Jammeh yenilgiyi kabul etti. Resmi verilere göre Barrow oyların %45,5'ini alırken Jammeh %36,6'da kaldı.
Of Constitution 2016, Mama Kandeh,
Jammeh iktidarına son veren açıklama Gambiya Seçim Komisyonu Başkanı'ndan geldi.
Mama Kandeh, having received 263,515 votes on the total votes cast in the election, I hereby declare Adama Barrow duly elected to serve as President of the Republic of the Gambia.
Adama Barrow bu seçimde toplam 263.515 oy aldı. Bu vesileyle Barrow'un Gambiya Cumhuriyeti'ne başkan olarak hizmet etmek üzere seçildiğini duyuruyorum. 1994'te ülkenin ilk devlet başkanı Davda Jawara'yı askeri darbeyle deviren Yahya Jammeh, darbenin ardından basına yaptığı açıklamada ülke yönetiminde uzun süre kalmak istemediğini belirtmişti.
Well, we have no plans to stay long. All we are here for is to set a just system and to put up structures that will ensure that what happened in the past 25, 30 years.
2006'da bir darbe girişimini bastıran Jammeh, Kasım 2011'deki seçimlerde oyların %72'sini almıştı. Gambiya'da yaklaşık 1,7 milyonluk nüfusun %90'ını Müslümanlar oluşturuyor.